Selamünaleyküm arkadaşlar. Meramızı geldik. Merayı demeyi sizden öğrendik. Biz de biz barajı gidiyoruz diyoruz. Bu barajı geldik diyorduk eskiden ha. Mera demeyi sizden öğrendik. Bunu, bunu, mera burası. Manzaramız şöyle. Oltaları attık. Enişli mera. Gereken söyledim. Bundan şansım gitmiyor var ya. Evet. Bugün bundan balık alacak olursam ha, ilk olacak zaten ha. Hala on beşe yirmişer metre attık. Bakalım bir nasibimiz varsa, bir heyecan yaşaysak inşallah. Amacımız o. Balık bahane, sohbet şahane. Balık bahanesi bir zaman geçirmeye geldik, spor yapmaya geldik. Suda oltası olan arkadaşlara rastgele. Kapat.
Emmisinden. <laughs>